Ceket bile alamadım ya, inan Allah öyle. Mobilyam olduğu gibi gitti. Aniden bu Amasya tarafından o kadar açık yoktu. Bu taraftan bir kararmayla geldi. Çevirerekten döne döne gelmesinden selin nasıl geldiğini de duymadık zaten. Arkadaşım da zaten buradaydı. Sel gelmesinden yukarı kaçmamız güzel oldu. Ben on dakika önce çıkmıştım evden. Allah'tan bu arkadaş da buradaydı. Tesadüfen bir telefon geldi. Ben evden dışarı çıktım. Evde olsaydım zaten ben tamamen ben de gitmiştim. Evde şu anda zaten bir tane iğne alacak kadar bir şeyim olmadı. Hiçbir şeyim kalmadı, bitti. Televizyonum, dolabım, eşyam, mobilyam hepsi gitti zaten. Ee, işte yani diyeceğim devletin bize el atıp bu burayı bir ıslah deresi yapması.